Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle serranalarla başlayayım. Balkonumda adım atılacak yer yoktu. Birazcık ayağımın altındaki e, sukulentleri topladım. Burası komple doluydu. Şöyle daha kasalar falan var. Boşaltmam gereken. Birazcık şunun bilgisini vereyim. Dün e, dünkü videoda cumartesi günü aldıklarımla alakalı hepsi satışta olarak algılanmış. E, kısım kısım ben satışa koyuyorum. Bazılarını üretim için aldım. Şu anlık e, satmam zaten çok çok pahalıya gelir. O yüzden satışa koymuyorum. Üretime aldım. E, bazı özel türler sonra satışa çıkacak ürettiğimde. Kısım kısım koymaya çalışıyorum. Instagram hesabımda hikaye paylaştım. Öne çıkanlarda satıştakiler albümü var. üç tane, onlara bakabilirsiniz. Instagram hesabımda Rosabella Succulent Garden. Yorumların başına e, sabitliyorum link olarak. Yine ben buradan da türlerimi göstererek gideyim. Hangileri satışta, e, onları da bir üstünden geçeyim. Baldiler satışta arkadaşlar. Kivim var. Şu polidonislerden var. Lilakina'dan var. Paçavarya Powder Blue var. Stahli satışta. Pandalarım satışta. Şu türüm var satışta. Bu türüm var satışta. Zebralardan var bir kısım satışta. Bu serranalardan var satışta. Perleler var. Şu tüylü eçeden var. Bu türüm satışta. Yunus kolyeleri var satışta. Sedum Aura. Şu türümün bir tanesi satışta. Bu da Pulvinata'nın beyaz tüylü olanı. Şu türüm satışta değil. Bunu eşim beğenerek aldı. O yüzden satamam. Şu turuncu eçe satışta. Ortalarında bir sıkıntı yok. Toprak arkadaşlar.
Toprak eklemiştim. Oraya toprak geldi. Bu kasamı daha düzenleyemedim ama bazılarını koydum. Mesela ciğer koydum satışa. Kamp ateşi koydum. Serrana'dan koydum. Aşkım pembe gözyaşını birazcık boylandıktan sonra satışa koyacağım. Şu an minikler. Money Maker'lar var satışta. Şu palmiye sukulentten satışta var. Polluk var. Yine şuradan da gidersek bu türüm var. Kalpli yapraklı. Şirek kulağı var. Şu turunculaşan sedum aşağıya indirdiğim için hemen renk yeşilleşmeye başlamış. Ee, bakın mesela şu yukarıda hemen turunculaşma var. Şu kıyıya koysam balkonun kıyısına tamamen turuncu olur. Şu türümden var. Şurada daha büyüğü var. Satışta var. Springtime iki tane var. Powder Blue söylemiştim galiba. Satışta var. Şu eçelerden satışta var. Bundan var. Bu da çok güzel, kıyıları pembeleşiyor. Şu türümden var. Şuradan budaları koydum satışa. Sevda ağacı koydum. Süs yoncalarını da sanırım ayırarak satışa koyacağım. Bu şekilde, çünkü pahalı olacak. Yani isteyene o şekilde de veririm. Mirane var satışta. Debiler var satışta. Bu arada pazar günü yine bit pazarından bir şeyler aldık. Daha doğrusu ben gidemedim. Sabaha kadar çiçeklerle uğraştım. Eşim gitti ama çok fazla bir şey yokmuş. Bulduklarını göstereyim. Şöyle bir şey almış. Şundan almış. Bu üçüncü oldu. Aynısından. Saksı çok güzel. Şöyle beyaz bir tane bir şey almış. Bundan bulmuş. Şöyle bir saksı almış. Bunu görmemiştim. Bunu yeni çıkartmış. Arabada unutmuştu herhalde. Bu da çok güzelmiş. Bunu almış.
Şöyle bir şey var. Bu da çok güzel. Bunu almış. Böyle bir de böyle beyaz saksılardan almış eşim. Şimdi bir de siparişim var. Onu da sizlere göstereyim. Hem Hatice Hanım da görsün. Hatice Hanım'a gidiyor kargomuz. Şu türleri istedi benden. Bir tane polluk istedi. Polluktan var. Serrano istedi. Devamı var. Kalpli yapraklı. Bronz. Şu kırmızı olandan baldi istedi. Bu türümden istedi. Turuncu echeverya'dan şöyle bir perle istedi. Çok güzel formu. Şu türümden istedi. Bunun devamı yok arkadaşlar. Pembe sedumun, pembe grapto'dan istedi. Şöyle hediyeler de koydum. Şöyle bir tane kaktüs koydum. Buz çiçeği koydum. Yine başka buz çiçeği. Bu türümden koydum. Bu da çok güzel kızarıyor. Kurdele çiçeği koydum. Prenses çamı koydum. Şu türümden bir tane stahli koydum. Bir de şu türümden. Bunlar hediyelerim. Bir de benden e, normalde satışım yok ama kıramadım Hatice Hanım'ı. Çok önceden beri e, konuşmuştuk zaten öncesinde. Benden bardak yaprak e, istedi.
Şu şekilde şunları hazırladım. Bazılarını ufak minik köklü veya normal çelik olarak şeyler koydum. Şöyle lilakineyla dede yaprağı, verigate, şöyle sevda ağacının çeliği. Şöyle bazı türleri ufak minik minik çelik olarak koydum. Şundan istemişti. Bundan da koydum. Sonra şu türün yaprağını almadım. Çelik olarak aldım. Panda ise pandanın da yapraktan yetiştirmesi diğerlerine göre bir tık daha zordur. Çürüme olabilir, o yüzden öyle koydum ona. Bir de şöyle türlerimden yapraklar koydum. Alma, almadıklarından koymaya çalıştım. Yani bu seferlik böyle bir şey yaptım. Kıramadım Hatice Hanım'ı. Hatice Hanım, güle güle büyütün çiçeklerinizi. İnşallah hepsi de, bunların da hepsi tutar, bol bol bebeklenir. Saksılarınızda dolar taşar inşallah. Güzel günlerde büyütün. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada e, söylemeyi unutuyorum. Dünkü videomda söylemeyi unuttum. beş yüzü geçmiş abone sayım. Çok mutlu oldum. E, beni destekleyenlere, videomu izleyenlere, yorum yapanlara, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ya, inanılmaz derecede çok mutlu oldum. Şimdi hedef bin inşallah. Bakalım ne zaman olacak kısmet. Valla ne diyeceğimi de bilemiyorum açıkçası. Gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah bini de bir an önce görürüm. Çok daha fazla mutlu olacağım. Yine videolarımı beğeniyorsanız, beni izliyorsanız abone olup da izlerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.